Sırgan, Doğu Azerbaycan'ın İde pazarına hoş geldiniz. Özel şehir, özel tatmaları ve baklavaları için meşhurdur. <laughs> şevketim şevketim gülüm gölganım <laughs> Ben kurbanım senin işte gülüne <güzel gününe. gülüyor> Gehraman tarihli <laughs> şanlı <laughs> eline Vestiyar <laughs> yurduna şirin diline Sen de açılıp da dilim gölganım <laughs> <laughs> Ben kurbanım senin Dünyada gülüne Dünyada bir acayip. Gölganda kadınlar <laughs> pazarı <İnşallah> Burada <laughs> satış yapılanların hepsi kadın <laughs> Dilim Limb